Gel böyle, gel böyle. Topsakallı vur. Gol geldi.
Getiriyor.
Gol geldi.
Tehlikeli, tehlikeli pozisyon.
Kaleciden döndü. Gol olur mu?
Kurtarışı yapmadı, topu elinde tutamadı.
Vurduk, gol oldu be. Herkese merhaba, Topsakallı Oyun kanalına hoş geldiniz dostlar. Bugün FC26 kariyer modunda harika bir video çekeceğiz. Fazla sözü uzatmadan ne yapıyoruz? Sen like atarken hemen videoya geçiyoruz. Like önemli, çok önemli. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün günlerden Fenerbahçe maçı. Antalya'mız 2. sırada, Fenerbahçe 3. sırada. Acaba nasıl bir maç olacak? Hemen maça geçelim.
Bugün herkes onu konuşuyor. Geçtiğimiz maç tam 4 gol atmıştı. Bir ayrı bir gün işte.
Ve maça başlıyoruz arkadaşlar.
Bu güzel günde oynanacak olan karşılaşmayı hep birlikte takip edeceğiz.
Santra yapıldı. Bakalım Topsakallı Junior bu maçta da gol ve goller atabilecek mi?
Ben Özkan Öztürk, yanımda usta yorumcumuz Ertem Şener var.
İnanılmaz merak ediyorum.
Bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız.
Eğer Fenerbahçe'de gol atarsak transfer sezonunda gayet iyi olur bizim için.
Antalyaspor Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
Gel burada, gel buradayım. Hadi be, kaptırdık orada.
Teşekkürler Özkan. İki takımın olmasını diliyorum.
Heyecan dolu bir maç olacak. Heyecan dolu bir maç.
Herkese keyifli seyirler.
Basalım orada. Ver baskıyı, çok güzel.
Fenerbahçe topu rakibe veriyor.
Harikasın be. Kaç, hadi ya. Alamadık. Alamadık, olamaz böyle bir şey.
Fred ve Edson Alvarez orta sahanın merkezinde.
Biraz daha baskı yaparsak daha iyi olacak sanki. Geri çekilmeye başladılar çünkü.
İleri uçtaysa bir oyuncu görev yapacak.
Ama o bölgede topu alamadık maalesef. Gel aslanım, buradayım. Buradayım. Dön geri. Hadi Topsakal.
İyi bir hücum fırsatıydı fakat rakip savunma topu kazandı.
Hadi be. Çok güzel.
Şimdi rakip kaleye bir atak fırsatı.
Haydi Junior. Ver pasını. Bir asist gelir mi?
Hala şans var.
Gol gelir mi?
Bu topu kurtarıyor mu, tehlike sürecek.
Çıkart buraya. Gel. Vur aslanım. Hadi be. Geçmedi.
Ederson jeneriklik bir kurtarış yaptı.
Ederson yakaladı, Ederson. Acayip hızlı başladık arkadaşlar maça. Tempolu başladık.
Edson Alvarez.
Bakalım maç sonunda ne olacak?
Nelson Semedo.
Fenerbahçe bildiğiniz gibi Trendyol Süper Lig'in en güçlü takımlarından birisi. En güçlü takımlarından birisi.
Takım arkadaşlarından destek var.
Şu an ligin ikincisi olarak Antalya Spor'la bakalım nasıl bir maç çıkartacağız.
Önemli bir hücum fırsatıydı. Fakat savunma topu kazandı.
Kaçabilir miyiz? Hadi be, kaçamadık. Orada baskılı olmamız lazım artık.
Yerinde müdahaleyle atağın gelişmesini önlüyor.
Baskıyla almamız lazım topu. Çok güzel be. Harika bir pas. Geçer mi? Geçmedi. Hadi aslanım. Hadi aslanım gel. O harika.
Tehlikeli bir top takım arkadaşı yetişebilir.
Top sakallı pozisyona girdi. Topsakallı pozisyonda. Vur. Hadi be.
Dengeli bir pas gönderemiyor ve top dışarı çıkıyor. İki takım da topu öne geçme şansı
Haydi Ömür. Haydi Ömür. Gel böyle. Gel böyle. Topsakallı vur.
ve takımını öne geçiriyor.
Gol geldi. Gol geldi.
Tehlikeli kaçtı ve top ağlara gitti.
Dakika 26 arkadaşlar. 26. dakikada Topsakallı birinci golünü attı. İlk golünü attı Fenerbahçe'ye.
Çekerek verdiği pas çok etkili. Daha sonra topla buluşan oyuncuysa kalecinin dibinden gayet rahat bir vuruşla golünü atıyor.
Muhteşem oldu, muhteşem.
Hakemin düdüğüyle oyun tekrar başlıyor.
İlk yarıda en azından bir gol bulmamız Topsakallı Junior kariyeri için harika oldu arkadaşlar.
Fenerbahçe rakibine karşılık vermeye çalışacak.
Bu arada videoya like atmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Lütfen rica ediyoruz. Çok önemli. Çok iyi be.
Şimdi topu kaptırdılar.
Aldık orada yine. Haydi Junior. Haydi Junior. Bir pas çıkart.
Bu fırsatı kullanabilecek mi?
Vur artık ona.
Ve top yine ağlarla buluşuyor.
Gol geldi. Gol oldu yine. 2 oldu arkadaşlar, 2.
Sevinçli bir attılar.
Topsakallı Junior'dan harika bir asist geldi bu sefer.
Kaleye vurmak kalıyor.
Skorun 2-0 olmasına inanamıyorum arkadaşlar. Tamam, kendi sahamızdayız. Biz de güçlü bir takımız ama 2-0'lık bir üstünlük, harika bir üstünlük.
Yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor.
Fenerbahçe'ye 2 gol attığımıza inanamıyorum arkadaşlar ilk yarıda.
Savunmada etkili bir müdahaleyle topu kapıyor.
Çok güzel. Kim var orada? Ömür mü? Abdülkadir. Hadi Abdülkadir. Yap baskıyı. Hadi be. Olmadı maalesef. Olmadı. Çok güzel.
Şimdi bir top kaybı yaptılar.
Harikasın. Bir pas çıkartalım. Oy. Acayip müdahale etti yalnız var ya.
Buna doğru gönderdi.
Buradayım. Buradayım. Gel böyle. Sen de şuradan kaç. Harika pas.
İyi bir pas denedi.
Harika paslar bunlar.
Şutunu çekebilecek mi?
Çıkart ortaya. Vur Topsakallı.
Ve kaleci tehlikeyi uzaklaştırdı.
Hadi be. Hadi be. Amanın.
Tehlikeli pozisyon.
Kaleciden döndü. Gol olur mu?
Kaleci kurtarış yaptı ama topu elinde tutamadı.
Vurduk, gol oldu be.
Kaleciden seken topu affetmiyor.
Üçüncü gol geldi. Üçüncü gol. Hat-trick mi gelecek yoksa?
Davranmaması gerekirdi.
Deniyor.
Muhteşem bir maç arkadaşlar.
Antalya Spor farkı 3'e çıkararak büyük bir üstünlük kurdu.
Muhteşem bir maç. İlk yarıda 3-0'ı bulduk. Topsakallı Junior'ın 2 tane golü, 1 tane asisti var.
Dördüncü hakem tabelasını kaldırıyor ve maça bir dakika ekleniyor.
Ve reytingimiz şu an 10 derken ilk yarı bitti galiba.
Hakem ilk 45 dakikayı bitiren düdüğü çalıyor.
Aynen, ilk 45 dakika bitti. Bakalım ikinci yarıda neler olacak.
Vuruş yapılıyor.
Ve ikinci yarı başladı.
İlk yarıyı istediği gibi geçiremeyen Fenerbahçe.
Gördüğünüz gibi ben de niye söylüyorsam başladığını sanki görmüyorsunuz.
Bakalım bu yarıda ne yapacak?
Şuradan bir çıkartalım aradan. Harikasın be. Aman Allah'ım, 4 mü geliyor?
Kontratak fırsatı yakaladılar.
4 mü geliyor?
Şut şansı devam ediyor. Ve bu fırsatı elinin tersiyle itti.
Oy! Direğin dibinden geçti. Neredeyse 4. golü atıyorduk arkadaşlar Fenerbahçe'ye. Çok az kaldı. Ve kale direğini resmen yalayıp dışarıya çıktı. Çok güzelsin. Harikasın be. Olağanüstüsün.
Etkili bir pas olabilir.
Kaçtım. Buradayım. Ver gel böyle. Harika. Şöyle bir çalım. Hadi be.
Ceza sahasında çok temiz bir müdahale.
Çalım atamadık. Çalım atamadık. Çekemedik o topu.
Bünyamin Balcı.
Şöyle bir topa yakın oynayalım. Gel böyle.
Bünyamin Balcı.
Hadi Bünyamin çıkart artık. İşte bu ya.
Rakip yarı sahada yaptığı müdahaleyle topu kaptı.
İşte bu ya. Bir çalım atalım şöyle geçelim.
Vuracak gibi.
Kaleciyle karşı karşıya. Vur Topsakallı.
Harika kurtardı ve kalesindeki tehlikeyi Durdu.
Hadi be. Çok güzel.
Kerem Aktürkoğlu'ndan top kaybı geliyor.
Baskıyla topu ele geçirdik arkadaşlar orada. Harika pas be. Haydi Topsakallı.
Ve şimdi bir kontratak görebiliriz.
Haydi Topsakallı. Çaprazdan geliyorum. Çaprazdan geliyorum. Artık çıkartmam lazım. Yapacak bir şey yok o noktada.
Şimdi kontraya çıkma fırsatı buldu.
Gel böyle. Vur hadi be.
Kaleci bu topu kolaylıkla kontrol ediyor.
Bir baskı gelir mi oradan?
Şimdi bir fırsat buldu ve ilerliyor.
Bir baskı gelir mi defansımızdan?
Rakibin önemli hücum tehdidi karşısında savunma topu kazanıyor.
Harikasın. Bravo Paul. Meza. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Kaçtım. Gönder gelsin. Hadi be. Hadi be. Hadi hadi. Çok iyi be.
Ve rakibin ayağındaki topa ulaşıyor.
Çok güzel. Harika pas. Harikası Topsakallı. Haydi Junior. Bask hadi ya. Kafa topunu alır mıyız orada? Kafa topunu alamadık maalesef. Şurada kaçıralım arkadaşı.
Boşa çıkan takım arkadaşları var.
Çok güzel pas be.
Şimdi rakip kaleye doğru ilerliyor.
Harika bir pas oldu orada. Giriyorum içeriye. Giriyorum. Gönder artık.
Ceza sahasına doğru bir orta.
Gönder gelsin. Hadi be. Savunmamız harika arkadaşlar.
Tam zamanında topu kapmayı başardılar.
Antalya'nın savunması ve orta sahası gerçekten çok güzel.
Şimdi karşı hücum yapabilirler.
Güzel pas verdik orada. Çok iyi. Hadi koçum. Hadi be.
Ve topla birlikte pozisyon üretmeye çalışıyor.
Ligde şu an Galatasaray 1. sırada galiba. Antalya 2. sırada.
Antalyaspor topu kontrol edemedi.
Fenerbahçe 3. sırada. Ve şu an Antalya'da kendi stadımızda Fenerbahçe'ye 3 gol bulduk arkadaşlar.
Kerem Aktürkoğlu. Arka arkaya gelen top kayıpları.
3 gol bulduk. Gayet güzel. Gayet iyi gidiyoruz. Bir gol daha atarsa Topsakallı bugün hat-trick yapmış olacak.
Takım arkadaşının önündeki boşluğu düşündü.
Oy, çok güzel pas. Çok güzel pas.
Ara pasıyla buluştu. Tehlike büyüyebilir.
Vurdu, direkten döndü.
Top ön direğe vurdu.
Aman Allah'ım, pozisyona bak.
Kaleci için şanslı bir an.
Pas gelir mi? Buradayım. Harikasın.
Bu arada duraklama süresi 1 dakika oluyor.
Gel şöyle. Gel hadi ya.
Rakip savunmadan ödün vermiyor.
Geçemedik. Çalım yapamıyoruz ya. Daha o kadar geliştirmediğimiz için derken ve maç bitti arkadaşlar.
Ve maçın son düdüğü geliyor. Ev sahibi saha
Ve Fenerbahçe maçını geride bıraktık arkadaşlar. Şurada bizimle ilgili haberler var. Sağ tarafta onlara bir göz atmak istiyorum. Bravo Topsakallı, maçın oyuncusu ödülünü sonuna kadar hak ettin. Fenerbahçe karşısında müthiş bir performans sergiledin demişler. İnelim aşağıya. Topsakallı Antalya Spor adına müthiş bir form yakaladı. Attığı 2 golle takımı Fenerbahçe karşısında 3-0 kazanmasına yardımcı oldu diye bir haber var. O performansın ardından heyecan doluyum. Taraftarlara sonsuz teşekkür ederim. Desteğiniz bizim için dünyalara bedel demiş ya Junior. Bravo Junior. Ve Çaykur Rizespor maçı geldi arkadaşlar. Şurada maç günü diyelim ve bakalım Rize maçı nasıl olacak hep beraber görelim.
bizi bekliyor.
Ve Çaykur Rizespor maçına başladık arkadaşlar.
Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum.
Şöyle harika be.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, yorumcu koltuğundaysa kıymetli bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Presle başladık, orada çok iyi oldu. Ver pasını. Çıkartamadık ayağımızdan. Şu an gayet diriyiz. Harikayız. Olağanüstüyüz. Kaçtık buradan. Kaçtık buradan.
Çaykur Rizespor, Antalyaspor'la karşılaşıyor.
Çok güzel be. Vurur muyuz? Hadi ya. Çok açtık ayağımızdan.
Teşekkürler Özkan. Ekran başındaki tüm futbol severler adına Seyir zevki yüksek bir mücadele olmasını diliyorum.
Ayağımızdan çok açtık. Haydi Romo gel böyle. Gel böyle.
Herkese iyi seyirler.
Şuradan bir pas çıkartalım. Sonrasında içeriye doğru kaçalım şöyle.
Tommy.
Tommy! Aslanımsın Tommy! Çok güzel.
Çok büyük bir fırsat.
Koş! Hadi ya!
Ve savunmadan muhteşem bir müdahale.
Hadi! Yalnız şöyle bir şey hissettim arkadaşlar. Diğer 4 büyüklerin de maçında oynadım.
Mithat Pala.
Yani onlara karşı daha rahatız. Daha güzel oynuyoruz.
Ve topla oynama sırası karşıya geçiyor.
Ama Anadolu takımlarına karşı bayağı zorlanıyoruz bu arada.
Tehlikeli bir kontratak olabilir.
Gel böyle, gel böyle.
Hala kaleyi düşünebilir.
Buradayım. Topsakallı vur.
İyi müdahaleyle tehlikeyi savuşturuyor.
Hadi ya. Abi dediğim gibi Anadolu takımlarına bayağı zorlanıyoruz yani. 3 büyüklere, 4 büyüklere karşı bayağı iyiyiz ama Anadolu takımlarında sorun oluyor.
Havadan müthiş bir top gönderdi.
Haydi Junior, kaleciyle karşı karşıya. Vur artık.
Şut fırsatı. Rakibin mutlak şansı.
Şuralarda baskılı olalım. Yarı sahayı geçmeden alabilirsek çok güzel oluyor arkadaşlar. Gol pozisyonlarına daha rahat giriyoruz. Güzel. Haydi koçum çıkart.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor.
Çıkart kaleciyle karşı karşıya.
Şimdi eşitliği bozabilir.
Topsakallı vur artık. Haydi be.
Kaleci topun ağlara gitmesini önlüyor. Ve tehdit oluşturabilir.
Bu arada reytingimiz 6.1 bizim için kötü bir durum arkadaşlar. O yüzden bir gol bulup şu reytingi tavan yapmamız lazım.
Bu pasla tehlike yaratabilir.
Haydi Topsakallı. Haydi Topsakallı. Haydi koçum.
Tehlikeli bir şut çekebilir.
Gel şöyle, dönemiyoruz ya.
Savunma araya giriyor ve topu kazanıyor.
Dönemiyoruz ya.
Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü çalıyor.
Öyle böyle derken ilk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarıda gerçekten bana göre kötü bir performans sergiledik arkadaşlar.
Ve hakemin düdüğüyle ikinci yarı başlıyor. İlk yarıda son derece durgun bir mücadele izlemiştik.
Yani en az 3 tane kaleciyle karşı karşıya pozisyonumuz vardı.
Bakalım ikinci yarıda maçın heyecanı artacak mı?
Bir türlü gole çeviremedik arkadaşlar o pozisyonları. Gerçekten kötü oldu bizim için ve o yüzden 6.1 gibi düşük bir reytingle oynuyoruz. Bu arada Rize Spor'un da taraftarı var ya, fena arkadaşlar, fena.
Soner Dikmen. Bünyamin Balcı.
Islıkları görüyor musunuz? Duyuyor musunuz?
Aradan istediği gibi bir top gönderiyor.
Çok güzel. Çıkart gel böyle. Topsakallı bunu yap artık. Vur şuna.
Şutunu çekebilir.
Gol geldi.
Ve aradıkları golü buluyorlar.
İşte gol geldi.
Üstün bir oyun sergiledi meyvesini aldılar.
En sonunda gol geldi arkadaşlar.
Ekranda bu ara pasıyla ciddi bir tehlike yaratıyor. Ardından savunmanın baskısı sürüyor fakat
Evet, sonunda golü bulduk ve reytingi 8'in üzerine attık arkadaşlar.
Santral oyun tekrar başlıyor. Çaykur Rizespor bir gol geriden gelmeye çalışacak.
Çok güzel.
Luis Romo
Gel böyle. Harikasın. Dönebilir miyiz?
çevik bir müdahale yaparak rakibin atağını durdurdu.
Dönemedik ya. Dönemedik maalesef. Çok iyi.
Ve gelişen atağa fırsat vermeyip topu kazandılar.
Harika aldık orta sahada topu. Gel böyle artık. Gel böyle artık. Dön. Haydi Junior.
Hızlı bir kontratak olabilir.
Haydi Junior. Gol mü geliyor? Junior geliyor.
Hala kaleyi düşünebilir.
Vur Topsakallı.
Ve top sonunda başardı.
Gol oldu. Gol oldu, gol.
Yapılıyor. Skor 2-0.
Artık rahatız arkadaşlar. Artık rahatız.
Ve 2 dakikalık duraklama oynanacak.
2-0 olması bizi bayağı rahatlatacak. Çünkü Rize kontradan gol bulsaydı sıkıntı olurdu.
Ve maç bitiyor. Kazanan taraf konuk ekip oluyor.
Ve maç bitti arkadaşlar.
Net bir şekilde kazanmayı.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha burada sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Herkese iyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler. Top Sakallı'yı hangi saatte izliyorsanız.